Beni senle yarım bıraktın. En umutsuz olduğum bir anda çıkmıştın karşıma. Ben bile anlamamıştım. Nasıl da girmiştin hayatıma. Kalbim yerinden çıkacak sanmıştım. Oysa işte o demiştim kendi kendime.
Bugün senden geçtim, zaman geçmeyecek artık.
Ama içimden, ama sessizce, ama kalbimle.
Bugün senden geçtim, zaman geçmeyecek artık.
Sana aşık olmak da varmış kaderimde. Sensizliğin de yok olmakta.
Ellerim kesik, bedenim hissiz, yarım kalmış bir cümleyim artık.
Hey, aşk neden çaldın kapımı? Bir zamanlar umutla taşıdığım bir kalbim vardı. Biliyor musun? Hiç kimse sen gibi sevmemişti beni. Sahip çıkmamış, sarmamıştı yaralarımı. Başkaydın işte sen. Sen aşktın. Aşk. O kadar büyütmüştüm ki içimde seni. Bir gün çekip gideceğine hiç ihtimal vermemiş, düşünememiştim. Gidişinde aynı gelişin gibi olmuştu. Hani her güzel masal mutlu bir sonla biter diyorlardı ya. Bizimkisi öyle bitmemişti işte. Beni senle yarım bıraktın. Arkasına sığındım. Dilimin ucuna gelip de
Bugün
o kadar çok şey var ki söyleyemediğim.
kendimden kaçamam.
Biliyorum. Kulaklarım bir başka çınlayacak.
Bugün senden kendimden kaçamam artık.
Anlayacaksın beni yine. Anlayacaksın.
Bir kuşun içi
Kahretsin. Sen kendi şehrinde bensizliği yaşarken
biz
ben de yağmurlarında ıslanıyorum yalnızlığının.
çakıldık.
Sen beni senle yarım bıraktın biliyor musun? Öyle çok keşkelerim var ki ben sana mecburdum sevdiğim.
Yarım
Ama şimdi sensizliğe mecburum.
bıraktın beni,
Ben sana mecburdum sevdiğim. Ama şimdi sensizliğe mecburum.
beni yarım bıraktın, yarsız bıraktın beni, yalnız değil, ıssız bıraktın beni.